İhracatçısı Hüsnü Bey Tuğrul Tarım Ürünleri sahibi. Aynı zamanda ilçe başkanımız, Ticaret Borsası başkanımız şu an için. Üzümle ekmeği birlikte geliştirdik ve şu anda kamuoyunun da tadına sunduk. Herkes de son derece memnun. Biz ihracatçılarımıza da bol ihracatlı bir sezon diliyoruz bu sezon için inşallah.
Peki hazır başkanı yakalamışken bu sene ne bekliyorlar? Durum nedir bir öğrenelim bakalım üzümde.
Bu içinde bulunduğumuz yıl mı gelecek?
Bu yıl önümüz 2013'te ne bekliyoruz? Geçen yıla göre.
Üzüm konusunda şimdi geçen sene rekolte çok fazlaydı. Kalitede bozuk olduğu için bir önceki fiyatları yakalayamadık maalesef ama %20 tonaj farkından üretici onu tolere etti gibi. Tabii biz üzüm olarak geleceğin sağ olsun Sayın Vekilimiz burada mütevazı davranıyor da üzüm ekmek üzüm konusunda platformlarda olağanüstü bir çabayla tanıtmaya çalışıyoruz. Burada sıkıntımız bizim ihracattan ziyade işte dahilde çok fazla tüketim alışkanlığının olmaması. Amerika'da mesela en fazla üretici ama %75'ini tüketiyor. Biz ikinci üreticiyiz, %10'unu tüketebiliyoruz. Burada bizim yapacağımız sofralık üzüme biraz daha primle destekleyip kurunun yükünü azaltmak. Bir de işte tüketimi mümkün olduğunca arttırabilmek. Böyle bir kapasite var. Ama bu kültür meselesi. Yıllardır böyle bir alışkanlık olduğu için İnşallah mutluyuz. Ama en kısa zamanda bu ekim alanlarının bir daraltılması lazım. Organik üretime geçilmesi lazım. Üzüm konusunda kısa vadede bir problem gözükmüyor. Ama işte tüketim anlamında vekilimizin çabalarına hepimiz destek vermemiz lazım.
Peki üretimde desteğe ihtiyaç olduğunu söylüyorsunuz.
Yok, çekirdek kuru üzüm de tabii bir arz talep meselesi. İhraç etmek zorunda olduğumuz bir ürün. Kuru üzümde destek vermek mantıksızlık, popülizm olur. Dünyada biz de üretmiyoruz sadece. Onun için biz satmak zorunda olan bir ülkeyiz. Böyle bir realitede bir de destek verdik mi?
Yaş üzüme destek. Amacımız bizim yaş üzümü, sofralık üzüme üzüm ihracatını desteklemek. Sofralık üzüm ihracatına eğer destek verilirse dolayısıyla bu kuru üzüme destek demektir.
Aynen.
Piyasaya destek demektir. Biz bu hafta Tariş Üzüm Birliği yöneticileriyle birlikte Zafer Çağlayan'ı ziyaret ettik. Bu konuda da kendisine mutlaka yaş üzüme ihracatına iyi bir destek verilmesi konusunda taleplerimizi ilettik. İnşallah bu konuda da olumlu sonuç alırız.
Peki Sayın Vekilim, bu talepler olumlu olacak mı? Bir müjde gibi bir şey verecek misiniz burada?
Biz tabii bu işler kararnameyle olan bir şey. Ama bakanımıza talebimizi ilettik.
En azından bir ışık var mı?
Işık var. <laughs>